Merhaba arkadaşlar. Yine Brookhaven'dayız. Bakalım Brookhaven maceramız nasıl başlayacak arkadaşlar.
Abi abi videoda mıyız abi?
Bu, bu kim ya? Köpek kardeş, senin ismin nedir? Aha, ne oldu lan? Anam birden değişti. Anam çocuk Türk bayraklı falan. Anında nasıl kıyafet değiştirebiliyorsunuz ya? Ben bunu anlamıyorum valla. Ben bunları yapamıyorum arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım Brookhaven'ı keşfetmeye devam edelim. O zaman başlayalım. Brookhaven macerası başlasın.
Kestin mi abi? Kestin mi?
Bir şeyi kesmedim ya. Neyi keseceğim ben? Kimseyi kesme. Ben bir şey yapmadım. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Neden başıma toplandınız ki? Bir dakika gençler. Ne oluyor? Siz bu, bunlar bir şeyin peşinde mi anlamadım ben arkadaşlar. Burada bir şeyler dönüyor arkadaşlar ama bu polis arabası neyin nesi ya? Aha. Polis niye geldi ki? Ben bir şey yapmadım ki. Çocuklar benim etrafıma neden toplandınız acaba? Sorabilir miyim? Bu polis arabası neden burada? Türk bayraklı çocuk. Bak sen sağlam bir çocuğa benziyorsun. Bana anlatır mısın burada neler oluyor acaba? Aa, polis de geldi vallahi. Memur bey, memur bey bir sıkıntı mı var acaba?
Bir sorun yok Komutan Roblox. Ben de senin hayranınım. Bu kelepçeyi gösterdiğime bakma sen. <laughs> İmzanı alabilir miyim acaba Komutan Roblox? Lütfen.
Ana polis de benim hayranımmış ya. Vallahi iyi. <laughs> Arkadaşlar burada kötü bir şeyler oluyor ama ben anlamadım. Benim başıma niye ne dövürüm ne döverim mi? Beni neden dövüyorsun? Aha bir dakika. Allah'ım ne oldu? Anam bir dakika. İmdat. Help me. Help me. Polis çağırın. Polis. Lan yanımdaki polisti zaten, beni kurtarın. Anam kaçırıyorlar. Adam kaçırıyorlar. Güpe gündüz adam kaçırıyorlar. Allah'ım ben nereye götürüyorsun? Beni nereye götürüyorsun kardeşim? Tamam, oğlum o da mı asker lan? Ana sen sen hangi ülkenin askerisin kardeşim? Bak ben Türk askeriyim ona göre. Ben Türk askeriyim, seni gebertirim. <laughs> Lan lütfen bırakır mısın? Anam kız da bindi ya lan. Kız gayet halinden memnun görünüyor abi. Bir tek memnun olmayan ben miyim? Kaçırılıyoruz şu anda. Hanımefendi farkında mısın? Şu anda kaçırılıyoruz ya. Bizi nereye götürüyor bilmiyorum anam. Bize ne yapacak acaba? Aha köprüden de geçtik vallahi. Anam. Gençler yardım edin. Yardım edin. Help me. Türk bayraklı çocuk lütfen bana yardım et. Lütfen. Allah'ım anam köprüden uçtuk. Allah'ım ya Rabbim ya, bu nereye götürüyor bizi? Kardeş bizi nereye götürüyorsun? Bizden ne istiyorsun? Arkadaşım bu nedir ya? Allah'ım. Arkadaşlar ben bu Brookhaven'a niye geldim ya? Şu anda kaçırıldım ya. Güpe gündüz. Gündüzün ortasında. Vallahi kaçırıldım arkadaşlar. Olacak şey değil. Şu anda nereye gittiğimizi bile bilmiyorum arkadaşlar. Ve bizi kaçıran da nereye götürdüğünü bilmiyor herhalde. <laughs> Aa, ne oldu? Bir dakika ya. Buraya kadar mı? Ama oğlum buradan atlayabiliyormuşum ya lan. Anam. Kardeşim beni neden kaçırıyorsun ya, bana bak. Niye böyle garip garip duruyor ben anlamadım ki. Tipe bak Allah'ım ya Rabbim. Vallahi güpe gündüz kaçırıldım ya. Aha birilerini daha mı kaçırıyor dedim ama yok. Kaçırmıyormuş. <laughs> Neyse ben eve gidiyorum. Ben, evim neredeydi ya? Benim evim nerede arkadaşlar? Ben bir ev bulmam lazım kendime. Bakayım bu ev boşmuş, tamam git diyor. Gidelim bakalım. Eylem yapılamıyor, oturulamıyor. Neden? Ya bir dakika ana lan ben evimi arayayım derken beni nereye getirmişler, şuna bak anam beni tutsak ettiler arkadaşlar, ben esir alındım sanırım. Allah. Oğlum ne yapıyorsunuz, etrafımda dönüp ayin mi yapıyorsunuz, tören mi yapıyorsunuz, bana ne yapacaksınız? <laughs> Lütfen bana yardım edin. Birisi yok mu? Bir tane insan evladı yok mu? Bana yardım edin. Bana işkence yapacaklar, beni buraya oturttular. Allah'ım etrafımda dönüp duruyorlar. Şunlara bak anam. Bana ne yapacaksınız gençler? Allah'ım gene ara... Aha, oğlum gene gidiyoruz vallahi, bir yolculuk başladı arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz Allah bilir. Aha, kapıdan da çıkamadık oh be. Kapıdan çıkamıyoruz ki. Ha, çıkamadık.
Ya kardeşim bir karar verin. Kaçırıyor musunuz? Ne yapıyorsunuz? Allah aşkına ne yapıyorsanız yapın. Havuza dikkat et. Havuza düşürme aman diyeyim. Aman diyeyim bak bu arabanın içinde havuzda boğulurum valla. Yüzemem de lan. Oğlum nereye götürüyorsunuz beni gençler, bana bakın. Gençler yardım edin. Help me. Help me. Anam vallahi gene gidiyoruz arkadaşlar. Ya bu çocuk niye köprüden atlıyor sürekli Allah'ım. Ya normal yoldan kaçırsana be kardeşim, beni neden normal yoldan götürmüyorsun ya? Dağlardan tepelerden şuna bak. Köprülerden uçuyoruz. Ağaçların tepesine çıkacağız şimdi. Ne yapıyorsun sen? Böyle bir kaçırma şekli mi var ya? Yoldan gidelim. Yol mu kalmadı da beni nereye götürüyorsun? <laughs> Allah'ım yarabbim. Aa, kız da geldi. Kız niyeyse arkadaşlar kız halinden memnun ya. Kaçırılmayı sanki dört gözle bekliyormuş gibi. Allah Allah, bir tek ben memnun değilim. Al. Bu sefer de bu çocuk bindi ya.
Burak hepimiz konuşsak mı?
Konuşun bakalım. La oğlum ne yapıyorsunuz? Arkadaşım bir rahat bırakın beni. Beni bir rahat bırakın. Bu nedir ya? Gelir gelmez kaçırıldım arkadaşlar Brookhaven'a. Neden böyle? Allah arkadaşlar bana bir türlü rahat yok burada. Brookhaven'da bana rahat yok arkadaşlar. Hadi bakalım bu sefer de bayraklı çocuk aldı götürüyor. Nereye götürüyorsa. Kız da gene oturdu oraya. Oh mis gibi vallahi halinden gayet memnun. Acaba nereye gittiğimizi söyler misiniz gençler? Bakın ne planlıyorsunuz? Kafanızda neler geçiyor ben bilmiyorum şu anda. Bana ne yapacaksınız? Orada bir ev mi var? Nereye götür? Ulan oğlum burası benim evim mi yoksa? Yok lan benim evim değilmiş. Nereye geldik? Oğlum mağaraya mı girdik? Ne yaptık lan? Gençler. Oğlum nereye götürüyorsunuz? Allah bir dakika oğlum buralar nereler Allah? Oğlum ben bir tırstım. Gençler, gençler kurbanınız olayım bak lütfen. Lütfen bana ne yapacağınızı bir söyleyin. Bakın böyle gezmek de olmaz. Şu anda bütün vaktimi sizinle harcadım. Planınız nedir? Burada ne yapacağız? Niye geldik buraya? Hadi bakalım getirdi buraya bıraktı ya. Arkadaşım psikopat mısınız siz? Ben buradan nasıl çıkacağım lan? Ben buradan nasıl çıkacağım abi? Buraya nereden geldik? Nasıl geldik? Kim getirdi? Oğlum siz kimsiniz? Neden getirdiniz beni buraya? Bir de fener yakmış karanlıkta. Allah'ım yarabbim çıkışı da bulamıyorum. Anam karanlık. Aa, haydi bakalım gene arabaya bindirdi. Çıkarır mısın beni? Aa, lütfen. Oh be. Anam vallahi çıktık ya. Oğlum boğuluyordum resmen ya. Beni bir daha öyle mağaralara falan kaçırmayın. Şöyle gün ışığında bir yerde olalım. Lütfen kaçırıyorsanız da gözüm görsün, etrafı bir göreyim ya. Allah bir dakika. Ya abicim siz niye yoldan gitmiyorsunuz? Bu sizin alışkanlığınız mı? Neden uçuyorsunuz, köprülerden aşağı atlıyoruz? Yol varken dümdüz yoldan kaçırın ya. Ne güzel oh rahat rahat ben de şöyle gezeyim. Vallahi alıştım ben bu kaçırılma işine ha. Vallahi alıştım oh be oh ne güzel geziyorum ya. <laughs> Bir deri bana Brookhaven'ı gezdiriyor işte. Daha ne isteyeyim ya. Ha. So, kaçırılmışım başarılmışım umurumda değil artık, alıştım vallahi. <laughs> Hoşuma da gitmeye başladı şu anda arkadaşlar. Oh, yalnız nereye gittiğimi bilirsem daha iyi olur. Allah'ım nereye geldik böyle? Buralar neresi? <laughs> Oh, oh. Bana bak arkadaşım. Bana sadece planını anlatır mısın?
Plan milan yok Komutan Roblox. Sadece kaçırıyorum. Bundan zevk alıyorum. Anladın mı beni? Ben bir psikopatım. Ben bir psikopatım Komutan Roblox.
Allah'ım ne diyor lan bu anam, psikopatım falan diyor ya. Kaçırmaktan sadece zevk alıyorum diyor. Bir şey yapmayacaksan beni neden kaçırdın ki şimdi, bak buraya neden getirdin ben acaba? Allah'ım. Hadi bakalım ben gene böyle kaldım. Kaçabilir miyim acaba? Lütfen kaçayım. Lütfen kaçıyorum. Kaçıyorum ben.
Bırakın peşimi, beni rahat bırakın. Oğlum şehirden de ne kadar uzaklaşmışız ya. Ben bu şehre kadar nasıl gideyim ki? Bir araba falan bulabilir miyim acaba kendime? Şuradan bir araba bir seçeyim, bisiklet mi seçeyim? Tamam, bisiklete bineyim ben. Heh, artık böyle gidebilirim. <laughs> Artık beni yakalayamazsınız. Beni yakalayamaz ki. Beni yakalayamaz ki. Gelsene, sıkıysa gelsene. <laughs> Anam o da neye bindi lan? Allah, o da bir şeye bindi arkadaşlar vallahi. Neyse ben şu bisikletle şehre doğru devam edeyim arkadaşlar. Oğlum bayağı da uzağa getirmiş beni ya. Şu şehre bir ulaşayım ben arkadaşlar. Hadi bakalım. Bas gaza komutan Roblox. Bunun gazı da yok ki abi. <laughs> Ne, ne yazıyor lan orada? O takipçinin mi? Belli zaten beni takip ediyorsun şu anda. Allah'ım yarabbim, nereye gitsem peşimden geliyorsun. Kaçırıyorsunuz beni. Neden beni rahat bırakmıyorsunuz? Beni rahat bırakın. Akşam oldu zaten ya. Oğlum nerede bu şehir, nerede kaldı ya? Ne kadar uzaklaşmışım ben. Bayağı uzaklaşmışım arkadaşlar. Şu şehre bir gireyim, ondan sonra görüşürüz. Hadi bakalım. Oh, nihayet şehre ulaştım ya. Ne kadar uzaklaştırmışlar beni arkadaşlar. Habire kaçırıp durdular ya şey. Anam gene geliyor lan bu çocuk. <laughs> Kardeşim bir peşimi bırakır mısınız? Gözünüzü seveyim ya. Beni neden kaçırıyorsunuz ki? Aa, şurada dondurma yesem ne olur ki ya? Şurada bir dondurma yiyeyim. Vallahi çok acıktım. Çok acıktım da bu bisikletten inemiyorum ha bir türlü. Ah, tamam. Evet, şuradan bir dondurma alsam kendime nasıl olur? Kimse var mı acaba? Dondurmayı kendimiz mi alıyoruz? Burada neden kimse yok? Bir dondurma alabilir miyim? Hangisinden alayım bakayım? Vanilyalı var, çikolatalı var. Başka ne varmış? Bakıyorum, bunların ne olduğunu anlamadım. Neyse ben bir vanilyalı alayım o zaman. Evet, biraz dondurma yiyelim. <laughs> Gençler bir dondurma yiyeyim müsaade ederseniz, kaçırmayın da. Olur mu lütfen, bakın vallahi çok acıktım ya. Açlığımı dondurmayla gideriyorum lütfen. Çok acıktım hem de çok susadım. İsterseniz size de ısmarlayabilirim, geçin. Zaten kimse yok bak, orada kimse yok. Geçin alın, istediğiniz kadar alın. Dondurmalar benden. Bugün dondurmalar benden gençler. Ben dükkanı size bırakıyorum. İstediğiniz kadar dondurma alabilirsiniz gençler. Bendensiniz. <laughs> Oh be. Vallahi bu dondurma iyi geldi arkadaşlar ha. Bayağı da yoruldum ya. Nedir bu arkadaşlar? Brookhaven'a gelir gelmez bir macera içine düştük abicim. Kaçırıldık maçırıldık. Ne yapacaklarını da bilmiyorlar. Psiko... Allah'ım yine mi ya? Gene mi? Beni neden kaçırıyorsunuz? Hep bir kişi de gönüllü atlıyor ya. Allah Allah. Arkadaşım ben kaçırılıyorum. Siz niye gönüllü geliyorsunuz? Hadi bakalım. Hayda, o kız da yine geldi. Çok güzel. Abi gerçek ismin ne? Hayda. Oho. Şimdi asıl işkence başladı arkadaşlar. Benim için asıl işkence bu. <laughs> Anlıyorum gençler, anlıyorum. Herkes merak ediyor. Gerçek ismimi herkes merak ediyor. Ama bunun bir zamanı var. Zamanını da bu videoda belirliyorum arkadaşlar. yüz bin abone olduğumda gerçek ismimi açıklayacağım arkadaşlar. O yüzden çok çalışmamız lazım. yüz bin abone için çok çalışmamız lazım arkadaşlar. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşın, yorumlar yapın arkadaşlar. yüz bine ulaşınca mutlaka kendimi açıklayacağım arkadaşlar. Bu videoda sizlere cevap olsun, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşım bir bırakmadınız ya. Gözünüzü seveyim ya. Allah'ım ya Rabbim. Lütfen beni bir yerlerde indirin. Bak videoyu bitirmem lazım arkadaşlar. Konuşmayı yapmam lazım. Aha, geri başladığımız yere getirdiler. Memur bey, memur bey, memur bey yardım edin lütfen. Bakın, bakın bu çocuklar tarafından sürekli kaçırılıyorum. Bana yardım edin. Allah'ım yarabbim ya. Oğlum şu şehri bir türlü gezemedim ya. Vallahi gezemedim. Adam akıllı. Arkadaşlar bir keyif alarak gezemedim şu Brookhaven'ı ya. Vallahi anlamadım. Arkadaşlar habire kaçırdılar, habire kaçırdılar ya. Neyse. Bu oyunda böyle kaçırılma maceraları da geçti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. O zaman veda edelim. Evet arkadaşlar, bir veda konuşması yapacağım ama şu anda önüm çok kalabalık. Neyse artık yapacak bir şey yok. Hep beraber veda edelim o zaman.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Şurada bir selam versem acaba olabilir mi? Bakıyorum. Lan Brookhaven'da selam falan yokmuş ya la. Neyse böyle bitirelim arkadaşlar. Hoşça kalın.